CIA neden Kapadokya'yı paylaştı? 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda CIA'nin sosyal medya hesabından yaptığı Kapadokya paylaşımı dikkat çekti. CIA'nin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda Kapadokya'ya ait bir fotoğraf yer alırken fotoğrafa Türkiye'nin Kapadokya bölgesindeki bu peri bacaları 40 metreye kadar yüksekliğe ulaşabilir ve oluşturulması yüzyıllar sürebiliyor notu düşüldü. Fotoğrafın üzerine ayrıca CIA'yı temsil eden bir kartal figürü de konuldu. Bu paylaşımda kullanılan kartal logosu da dikkat çekerken FETÖ'nün kapatılan yayın organı Aksiyon dergisi de 132. sayısında aynı kartal figürünü kapakta kullanmıştı. Kapadokya'nın FETÖ tarafından kullanılan bir şifre olduğu, FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in 2016 yılında darbe mesajı verdiği ve örgüt içinde Kapadokya jargonunun askerler için kullanıldığı ortaya çıkmıştı.
Kapadokya sakinleri, oradaki serkarlar adına konuşuyorum.
Yine Akıncı üssünde yakalanan FETÖ'nün mahrem imamı Kemal Batmaz da CIA tarafından Kapadokya ismiyle kodlanmıştı. Öte yandan FETÖ terminolojisinde Kapadokya Kara Kuvvetleri anlamı taşırken Kapadokya Roma içinde gizlenmişliği temsil ediyor. 15 Temmuz hain darbe girişiminde CIA'nin izleri bilinirken FETÖ ile de CIA arasındaki derin ilişki hala takip ediliyor. CIA'nin Kapadokya paylaşımı ile neyi amaçladığı, fotoğrafın hangi şifreleri barındırdığı kamuoyu tarafından tartışılırken kimi de yalnızca bunun Türkiye için bir jest olabileceği kanaatinde.